Tamam yeter, gel. Gel gel gel. Neler söylersiniz? Hislerinizi alabilir miyim?
Vallahi geçen sene içimizde bir uhde kalmıştı. Böyle bu sene iyi oldu, çok iyi oldu. İhtiyacımız vardı. Hentbol Beşiktaş için çok önemli biliyorsunuz. Taraftar da çok önem veriyor. Özelimiz hentbol bizim.
Evet.
Şampiyonluk iyi oldu.
Beşiktaş denildiği zaman hentbolda artık rekor deniliyor. Bundan sonrası nasıl olacak?
Evet. İnşallah hep böyle gider. İyi gider inşallah. Geçen sene üzülmüştük. Biraz bal kaymak oldu, iyi oldu bu. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Başkanım hayırlı olsun tekrar.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Beşiktaş tekrar şampiyon.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Neler söylersiniz?
Evet. E, hentbol Beşiktaş'ın önemli bir branşı, spor dalı bizim için. Yıllarca çok şampiyonluklarımızı olan bir branşımız ve geçen sene maalesef şampiyonluğu kıl payı kaybettik. Bu sene kazanmamız çok önemliydi. Mesut Çebi kardeşimize teşekkür ediyorum. Eski Beşiktaş'ın hentbolcusu, oyuncusudur. Takımı ona teslim ettik. İki yıldan beri. Ve bu sene neredeyse yıllar evvelki bütçelerin yarısı fiyatına, yarısı maliyetine bir hentbol takımı şampiyonluğu yaşıyoruz. Bu aslında camiamıza ve Türk hentbolüne ve en önemlisi Türk sporuna bir mesajdır. Paraların yarısı harcanarak şampiyonluklar gelebiliyor. Herkes artık buna dikkat etmeli. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın Başkan, amatör branşlarda çok ciddi bir bütçe küçültmesi yaptınız. Ancak gerek taraftar gerekse de e, takımdaki performanslara baktığımızda herkes bundan memnun şu anda. Bu şekilde mi devam edecek Beşiktaş'ta amatör branşlar?
İsteseniz istemeseniz de doğru yol bu. Çaresiziz. Bundan sonra böyle gidecek.
Peki bu, bu bütçelerle peki Beşiktaş'ın geleceği nasıl kurtuluyor? Yani bununla ilgili çalışmanız ne durumda?
Yani en azından on lira yerine beş lira harcarsanız beş lirası kulübün cebine kalır. beş lira daha az borçlanırsınız.
Alperen Şengün örneği de var karşımızda.
E tabi inşallah bunları hentbolde de yapacağız. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.